Selam gençler, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Bellboy Mike'ımızı alıyoruz. Şöyle görüyorsunuz beyler, Bellboy Mike'ımız kaldı. Zaten 3 kademe kaldı sadece. Şu kademe sonra da krallığı alıyoruz. Şimdi ilk önce bir geçelim. Arkadaşlar Bellboy Mike'ımızı alıyoruz. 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 Aldık beyler. Bellboy Mike. Ne yapıyorsun be kral? SS'imizi takıyoruz. Bellboy Mike'ımızı da aldık. Şimdi bir sizlerle birlikte bir Bellboy Mike oynayalım. Bellboy Mike. Mike, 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 Mike. Mike'ın nerede lan benim? Hı. Senin şarkı vardı ya, senin için terk etmemizi söyleyemedim ya. O şarkı çok çekmişlerdi. Şimdi bir başlayalım. Şöyle Bellboy Mike çok güzel bırakıyor. Ah, oynayamadım ya ama başlayacağız şimdi. Oynayacağız beyler. Sen hiç üzülme kanka, sen hiç üzülme. Hiç üzülme ya. Üzülme yok bizde kanka. Sen ölme. Bana yeter o. Sen ölme. Şunu bir. Ya kulaklıkla oynadığım için bayağı sıkıntı yaşatıyor bana. Oynayamıyorum. Aha tamam. O zaman al şunu. Şöyle. Al şunu o zaman. Al bu da benden sana. İçin terk etmez mi? Al size bu ya. Çok kalktı abi yerlerin kanka. Al, al öldür. Hay ben senin ya. Eksi yedik Bellboy Mike'ımızla. Tek hesaplaşma oynayalım. Yarasın. Arkadaşlar kulaklıkla oynadığım için oynayamıyorum yani. Size bunu başından söyleyelim. Avla Mike'ımız var. Sana oğlum bana tek atabilir ha. Allah'tan delirtmedim ha. Al sen şu. Al sen şu. Al sen şu. Ay. Şu bir. Hay ben senin ya. Barley yananınla mı?
Ne oynayabilir bu? 100 stars. Bunu hiç oynayamaz zaten. Ama bir tarafta da oynar ha. Bir el atacağım onunla. Hadi do, aferin. Göstermeden. Rico'ymuş. Rico. Ölmeden. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, lobide de karakterimiz böyle. Yani bayağı iyi, arkasında böyle sendin şekerci sendi var. Şöyle salla. Düşünmüyor adam. Tebrikler demek istiyorum. Bizim kulüp arkadaşlar 153.000. Yani gelmek isterseniz gelin. Bunu söyleyelim. Aa, bunlar gitmiş. Dur kardeşimizle. Mahmut gitmiş. Mahmut, Mahmut. Sıkıntı yok yani. Şimdi bir de oynayalım. Kulübümüzün linki arkadaşlar. Önceki videolarımda var yani. Kulüp kurdum videosu var. Onun altında link var. Katılmak isterseniz gidebilirsiniz. Eğer çok uzun süre kalırsanız kulüpte bir kıdemeli bile yapabiliriz. Al sana şu. Ben sana bu sefer yenilmeyeceğim Carl. Al sana şu. Ay hayır. Al sana şu. Al sana bombe. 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 Hay ben senin. Hiç sıkıntı yok beyler. Hiç sıkıntı sıfır. Yani şimdi sizlerle birlikte bunu oynamaz mıyım? Tay oynarım. Yani yenileceğimin şeyini bile veriyorum artık. Bu haritada yakın. Aa vallahi. Dık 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 dık. Bak burada var ya şimdi işler abi. Bak şimdi böyle yapacaksın. Bak işliyor abi şurada. Bence işliyor karakter. <gasps> Oğlum yine yenilmedi. Of adam ya. Bak bu el yenildim. Bu el yenildim. Herkes biliyor yenildik. Şimdi yendim. Aha bu da size. Bu da size. Haydi lobiye. Kardeşçuklarım. Aa bak canlarını çok yedim ama. Bu size. Al sana bombe. Oğlum Mike oynuyor ama ha. Ay alsanıza ya. Oğlum alsana. Tövbe.
Al onu. Al. Al sana şu. Al şu. İyi, bombanın üstüne gittiler. Şu şey ölmüyor ha. Edgar ölmüyor. Edgar sıkıntı var. Edgar sıkıntısın be abi. Tamam. Bana gelme, bana gel. Aman koyayım, niye bana hep geliyorsunuz? Pat. Oh hadi. 85'e 98. 102 yaptılar adamlar. Çüş ama. O ne lan? Adam mısınız oğlum siz? Eksi 5 ne? A kulübüm. Evet, bir kişi daha geldi. 177 olduk arkadaşlar. 200 olma hedefimiz. Aa bak, bunda oynar. Mike bunda oynuyor. Şöyle dakika böyle videoyu bir 10 dakika yapmaya çalışacağım. Senin için terk etmedik mi? Lan bunun bir zıplaması olacaktı yıldız gücü şöyle. Kat pat. Haritanın sesleri de vardı artık. Bu ne ya? Tamam, oynamıyormuş ya. Al sen şu. Tamam, al sen şu. Al onu bak, orada adam olabilir. Tamam, adamsın. Adamsın adam. Al onu, adamsın lan sen. Oğlum siz erkek misiniz lan? Siz erkek ay. Sakin sakin, tamam sensin kral. Şöyle biraz ulti kasayım. Teşekkürler kankam. Teşekkürler. Demek istiyorum. Senin için etmedik mi? Hadi hadi lobiye. Lobiye beyler. Aa, bu da sana o zaman. Olmadı mı? Tam girmemiş adama. Ama 33'e kadar indirdik. Eğer ben de kaçmanın yerine saldırmayı deneseydim büyük ihtimalle böyle 20'ye falan düşeceğimizi sanıyorum. Al size bu. Bak kendi işimi bok ettim. Ama bir şey olmaz. Gel gel lobiye gel. Gel buraya gel. Gel adam sen gel. Ama öleceksin şimdi. Bizim Crow oradan çıktı. Ben yükü koydum oraya. 5 seviyelik robot gönderdik. Artık finishliyoruz abi. Artık ya herro ya merro ediyor muyuz? Tamam, aldım onu. Oğlum Mike oynuyor ama. Mike kasmayaydım. Haydi lobiye. Haydi lobiye kardeş. Haydi lobiye. Lobiye. Yıldız oyuncuyu. Bak çok iyi oynuyor ha. Yürü yürü. İkisi de dans ediyor. Crow. Aslanım benim ya. Şöyle bir kere de oynayayım abi. Oynayayım ben ya. 5. Tamam. Bu elden sonra finish diyoruz artık.
Bak şuralarda yok şeyler, jet falan var. Araba falan var. Hadi siz alın, ben izleyeceğim. Bak Edgar, sen onu al. Yeter o sana. Adamsın. Edgar kaç. Edgar al onu, adamsın. Edgar adamsın. Allah adamsın. Pat olmadı. Sağlık olsun be kral. Edgar zaten gitti. Oha ama. Edgar sen nasıl bir pro çıktın be kral. Ama o ses ne? Ben biraz ulti kasayım, sıkıntı yoksa. Tamam, dalıyoruz abi. Dalıyoruz abi. Dalıyoruz abi. 58'e kadar düşürdük. Oo, bizim aksesuarda varmış bizimkinin. Al sen onu kral. Ankara bizde çıkmalı, her yeri olmalı. Hadi bunu da alalım. Bu robotu da aldık mı oyun bizimdir. Her zaman söylediğim gibi son robot oyun robotudur. Oyunun kaderi olan robottur. Adamsınız. Adamsınız oğlum. Oğlum beni bitirecekti o az önce ha. Hasarım da yüksek zaten. Hayır. Ana. Bir dakika kaldı. Bir dakikaya da 6 yük yapmışlar adamlar. Ya herro ya merro yapacağız artık bu saatten sonra. Adamsınız abi. Aa, yine bu sefer yıldız oyuncu olamadım ama karakterimi ne eksi ne düşük yaptım beyler. Bu videomuz bu kadardı beyler. Bellboy Mike'ımızı aldık. Zaten 3 kudeme sonra görevler ne zaman yenileniyor. Bu video bu kadardı arkadaşlar. 20 like gelirse çok sevinirim. Görüşmek üzere.